Bugün Moskova'ya geldim. Şehir çok güzel. Burası Kızıl Meydan. Hemen arkamdaki katedral Aziz Vasil Katedrali. Kilise yani. Saat 1. Yoğun bir yerel turist hakim. Yabancı turist göremiyorum. Rusya çok büyük bir toprak yüz ölçümüne sahip. Yani bu Kızıl Meydan'ın şurası düz değil, bayır. Bu arada 23 Temmuz 2025 günlerden çarşamba. Türkiye'de 34 dereceyken burada 22 derece ve sabahleyin 10.30'a kadar yağmurluydu. Hava kapalı, puslu. Burada güneş geliyor, nem var. Her yer yeşillik, ormanlık. Tabii bu Kızıl Meydan için demiyorum. Ihlamur ağacı çok gördüm. At kestanesi, ıhlamur ağacı. Aynı Makedonya'da, Bosna Hersek'te görmüştüm. <clears throat> Arada tek tük şöyle Araplar görüyorum. Adamlar bize vize uyguladı. Vize yoktu. Adamların uçaklarını düşürdük. En az 5 yıl vize vermedi. Kapattı kapıyı. Şimdi e-vizeye geçti. 51 dolar karşılığında acantadan alırsanız 80, 78, 90, 100 çıkıyor. Acantasına göre değişiyor. Ben kendim uygulamadan aldık. 3 günde çıkıyor. Ama gel gör kapıda bütün yabancılara ağırlıklı Türk Cumhuriyetlerinden geliniyor çalışmaya. Garaja çekiyorlar, soruşturuyorlar, soruyorlar. Vize verdiği halde bile dönüş biletini, otel rezervasyonunu istedikten sonra bunları çıktı alacaksın, geleceksin. Dönüş bileti ve oteli. Bana dönüş biletini de sormadı. Gösteriyorum. Gerek yok dedi. Otelde sormadı. Gerek yok dedi. Gösteriyorum. Neye geldin? Ne yapacağım burada? Kaç gününe geldin? Ne iş yapıyorsun? Neyse, pasaport polisi Giriş mührünü vurmadı. Tabii kimseye vurmuyor. 100 kişi bekliyor hemen garajda. 10 dakikada bir tane polis geliyor. Okuyor okuyor. Tekrar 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 herkesinkini veriyor. Ama 10 dakikada bir. Bu arada 1,5 saat. Belki de bir saat. Belki de bilmiyorum. Bayağı bir bekledik. Ondan sonra ofise çağırıyorlar. Mesela beni çağırdılar. Ofise çağırıyorlar. Gelenler İngilizce biliyor. Ne iş yapıyorsun? Neye geldin buraya? Kaç gün kalacaksın? Onu soruyor. İşte telefondan resim gösterdim. Ne iş yapmamla alakalı. Burada bir hafta kalacağım dedim. Otelimi dönüş biletim bu, ona bakmıyor. Yani burada şimdi Ukrayna ile savaş hala devam ediyor. Soğuk savaş mı diyeyim, sıcak savaş mı diyeyim. Yani haliyle doğal olarak ülke sıkı önlemler alıyor. Çünkü her türlü insan gelebilir. Hak veriyorum. İnsanlar cana yakın ve güler yüzlü. Sonra giriş mührünü basıyorlar. Şehir çok güzel. Dediğim gibi. Ama vizenin çıktısını alman gerekiyor. Telefonda göstermeyi kabul etmiyor. Çıktı alacaksın. Ama renkli, ama siyah beyaz. Arkadaşlar, burası Kızıl Meydan. Burası her gün böyleymiş. Gençlik bu arada İngilizce biliyor. Ama orta ileri yaşlılar bilmiyor. Ama sorun değil, anlaşabiliyorsun. Metro haritasının resmini çek. Gidecek olduğun yer resmini de çek. Gidecek olduğun yeri metro haritasından göster. Yanındaki oturduğun kişi burada ineceksin diyor. Bu arada Maps, Google Maps çalışmıyor. Bütün uygulamalar çalışmıyor. Visa, Mastercard'lar çalışmıyor. Bildiğin hiçbir şey çalışmıyor. Çünkü dünyadan ambargo yemiş bir ülke. Zaten demeye gerek yok. Gerisini biliyorsunuz. Yeme, içme, her şey çok çok pahalı. Rusya arkadaşlar, Moskova elit, zengin bir yer. Dediğim gibi burası Kızıl Meydan. Ülkenin başkenti Moskova. Moskova'nın başkenti de Kızıl Meydan, öyle söyleyeyim. Her yer çok güzel.
Parası ruble. Yani paranın değeri yok. Bizim 1 lira onların 50 kuruşu. Bizim 10 lira onların 5 lirası. İlk defa bizim 100 lira onların 50 lirası, 1000 lira 5 lirası. Ama gel gelelim o değersiz para bir şey alacağın zaman korkunç bir rakam edebiliyor. Bizdeki gibi aynı. Aynı bizdeki gibi. Güzel, her yer güzel. Çok güzel. Beğendim yani. Bu arada 23 Temmuz 2025 günlerden çarşamba. Dediğim gibi burası Kızıl Meydan. Putin'in ana vatanı. Yerler pırıl pırıl. Her yer yemyeşil. Bu Kızıl Meydan için demiyorum. Bir arkalar hep ıhlamur ağaçları. Şu ağaçlar da ıhlamur. Nasıl bir ıhlamursa herhalde bizim oradakiler erkeğe, buradakiler dişisi. Her yaprağın altında ıhlamur var. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Herkesi Moskova'ya davet ediyorum. Gelin, güzel bir yer. Ve çok güvenli bir şehir. Yani güvenli. Her şeyle güvenli. Korkusuzca gezebilirsiniz. Çünkü gece 11.30'da metrodaydım. Hiç kimse takılmadı. Bir şey demedi. Herkes kendi halinde.